Bu el burada, kusura bakma yani. Öyle al.
Sen o ellerine hakim oldu, ben seni sinirlendirdim.
Pardon, pardon, pardon. Pardon, pardon.
Kendine gel.
Bülent Ersoy ile programı yayından kaldırılan Mustafa Keser, partnerine yönelik sert açıklamalarına devam ediyor. Bülent Ersoy'un kendisine hizmetçisi gibi muamele ettiğini belirten Keser, "Ben ondan altı yedi yaş büyük bir adamım," dedi ve sert eleştirilerde bulundu.
Karşısında sanki hizmetçisi var, maravası var gibi hitap etmeyi ediyor bana. Ben kendisinden altı yedi yaş büyük bir adam.
Bülent Ersoy ile ile birlikte sundukları Benzemez Kimse Bize programı sadece iki bölümde yayından kaldırılan Mustafa Keser, Instagram'da yayınladığı mesajda partnerine yersiz kapris suçlamasında bulunmuştu.
Bana oradan Keser bağırıyor. Kimsin lan sen bana o şekilde bağırıyorsun? O yetmedi tabii, ben rahatsız olduğum için o bağırmadan bakmadım. Arkasından Kürdo, Kürdo. Şu terbiyesizliğe bakar mısınız? Bana Kürdo diyor ya.
Konuyla ilgili YouTube kanalında açıklamalarda bulunan Keser, Bülent Ersoy'un kendisine hizmetçisi gibi davrandığını ifade etti.
Karşısında sanki hizmetçisi var, maravası var gibi hitap etmeyi ediyor bana. Ben kendisinden altı yedi yaş büyük bir adam. Keser senin baban uşağı mı lan öyle çağırıyorsun? Neyse, kötü konuşmak istemiyorum.
Bu tavırlardan son derece rahatsız olduğunu ifade eden Keser, ilk programda o kadar toz kalkmadı ama ikinci programda karşısında sanki hizmetçisi var, marabası var gibi muamele etti bana. Ben ondan altı yedi yaş büyük bir adamım. Bana oradan Keser diye bağırıyor. Rahatsız olduğum için bakmadım, ardından bana Kürdo diye sesleniyor, şeklinde konuştu.
Zaten ses mes kalmamış, rezalet bir okuyuş. Orada dönüp çocuklara bakıyor. Sizler karşıdan yani musiki bilmiyorsunuz tabii. Zannediyorsunuz ki e, vokaller iyi okumuyor. Çocuklar saat gibi notasında okuyorlar. Okuyamayan o.
Elimden geldiğince programı yürütmeye çalıştım. Onun açıklarını kapatmaya çalıştım, diyen Keser, Bülent Ersoy'un sete geç geldiğini, saatlerce makyajda kaldığını da belirtti.
Bilelim.
Ne oldu, niye değiştirdin?
Raconu ben keserim anladın mı?
E kes yavrum.
<laughs> Gel.
Mustafa Keser programdan para kazanan insanları düşünerek uzlaşma yolu aradığını ama sonuç alamadığını da anlattı.
Burada yüz kişi çalışıyor. yüz kişiyi dörde çarpsan en az dört kişi bizim Yüce Allah bizi alet etmiş. Bunlara ekmek veriyoruz. Bizim sayemizde bu dört kişi ekmek yiyor dedim. Yerli yersiz kaprisler yapma lütfen. İşimize bakalım. Sen şarkılarını söyle. Ben de şarkılarımı söyleyeyim. Sunumumuzu yapalım. Adam gibi çekelim gidelim. Burada hırgür yapmanın bir manası, bir mantığı yok.